Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda Doğa ve Doğa ve Eylül var. Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün her şeye evet diyoruz. Sıra sıra birbirimize ceza vereceğiz ve onların hepsini yapmak zorundayız. Videomuza başlayalım mı?
Baş, evet.
Tamam. İlk başta ne oynayalım ya? İlk başta kim söylesin?
Ben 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 ben.
Tamam.
Tamam, hadi daha.
İlk, ilk kime söyleyeceksin?
Ha?
İlk kime söyleyeceksin?
Ee, şey ikinize de ortak yaptırabiliyor muyum?
Yaptırabiliyorsun.
Evet.
O zaman gelin. La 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 la.
Ne yapacağız? Doğa.
Bu arada bence elmas harcamak olmasın, ben kıyamam.
Ben de ben de. A, a.
Evet ya, benim zor zor.
Ya bence sadece para ya bence.
Aynen aynen.
Tamam hadi başlayalım. Tamam gelin. La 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 la.
Ne yapacağız Doğa?
<laughs>
Ciddi misin? En pahalı içeceği aldırmayacaksın değil mi?
Bu neymiş be? Neyse üf, gel.
Elma toplama, elma toplama yeri.
Dondurma.
Buradan ne alıyoruz?
İkiniz de çikolatalı soslu dondurma alın.
elli liralık mı?
Evet.
Aldım. Bak elimde.
Göster
Tamam.
Elimde.
Eylül sen de göster. Ha, ay teşekkür ederim.
Bu.
Evet sıra kimde?
Eylül sıra sende hadi canım.
Tamam, şimdi düşündüğünüz en gereksiz şeyi alın ama parasız.
Ne?
Ha, paralı işte.
Aynen.
Ne Eylül?
Ya da ben biliyorum, dur gel. Dur gel. Okula gidelim bence. Okuldan alırız bir şeyler.
Evet, okuldan size bir şey alacağım. Ya.
Hadi bakıyoruz.
Ya,
Ne oldu?
ya ben şimdi neyse tamam tamam.
Hadi bakalım gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar cızırtılı...
Bu arada e, bir ara gülme krizine girersem.
<laughs> Bu arada arkadaşlar cızırtılar geliyorsa kusura bakmayın.
Evet hepsi Eylül'den kaynaklı.
<laughs> Ne yazık ki. Ne aldırıyorsun buradan Eylül?
Em,
Bu arada...
elli liralık kalem.
Oha elli lira kalem mi olur ya?
Ne yapabilirim?
Mavi kalem mi yoksa beyaz tebeşir mi?
Mavi.
Aldım.
Ben de aldım, durun. Gösteriyorum. İşte elimde.
Dur şimdi hadi Eylül.
Ne, ne güzel tutuyorsunuz.
Size vereyim mi güzel bir ceza?
Aa, hadi dur sıra sende.
Şimdi buradan ne alıyorsunuz biliyor musunuz?
Ya hayır bak dur sakın iki bin liralık bir şeyler söyleme bana.
Yumurta kutusunu alıyorsunuz.
Ya dur.
Duru bende yumurta kutusu var ki.
Ha. Ben o zaman
Neyse.
siz ne alın bir?
Duru bak bir şey söyledim. Bana ne?
Siz o zaman şey alın. Ne alın?
Ne?
elli liralık tebeşir alın.
Tamam.
Para harcatma meraklısınız.
Ya ilk sen başlattın, başlatmasaydın. Aa, tüh tüh tüh.
Tamam. Tamam. Evet.
Tabii.
Aldım.
Ne gereği varsa artık.
Aferin. Evet.
Bu musun çocuğum?
Mutluyum. Ay canlarım. Sıra e, Doğa'da. Hadi bakalım Doğa.
Evet. Ben şimdi size parayla bir şey aldırmayacağım.
Ne yapacaksın?
Ne?
Şimdi bana en saçma sapan karakteri yapar mısınız?
Yapıyorum. Çok güzel.
Ama bakın tüm video boyunca onunla duracaksınız.
Bu olur mu?
Tamam.
Dur. Ya dur, çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Siz de bekleyin.
Bak saçma sapan dur, saçma sapan düzgün erkek değil.
Biliyorum biliyorum zaten çok güzel bir şey. <laughs>
Bu arada bütün video boyunca bununla kalacaksınız eğer ben beğenirsem. Tamam.
Tamam.
Dırıt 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 dırıt.
Ben hazırım.
Evet, Duru'cum e, ten rengini yeşil yapar mısın?
What? Ciddi misin? Peki.
Her şey evet, bana ne?
Al buyur, uzaylı gibi oldum.
<laughs> Tamam Duru, sen bütün video boyunca bununla kalacaksın.
Allah kahretsin.
Tamam yaptımdır. Yaptım.
Eylül sen de bütün video boyunca bununla kalacaksın. Hadi devam edelim.
Eylül, bizim ikimize ya da tek birimize ceza verebilirsin. Teker teker de verilebiliyor bu arada. İşte mesela Doğa'ya ben kalem aldırtabiliyorum. Eylül'e saçma sapan bir şey yaptırtabiliyorum.
<laughs>
Sıra kimde, bende mi?
Sen de.
Evet.
Doğa, şimdi
<laughs>
çok bizim gibi, hatta bizden daha saçma Bir karakter yap.
Tamam.
Ve bütün video boyunca bununladır.
<laughs>
Tamam.
Eylül bana ne ceza vereceksin?
Sana yumurta kutusunu al.
Tamam alırım, o basit.
Ya siz şaka mısınız ya? Tamam tamam bir şey demeyeceğim. Ben de yaparım çünkü.
E aldım.
Daha rahatlattın.
Aldım.
Ee, eğlence gülmeyin ha.
Almışsın aferin.
Hadi bakayım.
Tamam geldim.
Bu mu?
Evet.
İyi idare eder. Sen kendi grim yap.
Güzel olmuş.
Evet, sıra bende. Şimdi benden sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Çünkü videomuz yedi dakika olmuş.
Tamam.
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Doğacığım.
Ya niye ben ya?
Doğacığım gel gel.
Bak bunu sakın iki bin liralık bir şey aldırma, seni gebertirim.
Yo, sen test tüpünü alacaksın.
Ne?
Test tüpü.
Ya şaka mısın?
Hadi canım hadi.
Ya dur bak acıyın Allah aşkına, ben size sadece elli lira harcadım ya.
Hadi canım hadi. Tamam ya, alma alma. Şey al. Şu e, kağıt uçağı al. Kağıt uçak.
Sağ ol acı. Allah bin lira ne ya?
Hadi canım hadi.
Dur bunu senin kafana atacağım.
<laughs> Eylül.
Evet.
Sen ceza olarak sen ne yap? Sen
Ne olur ne olur bin liradan geçmesin.
sen de ceza olarak hadi be sen de kağıt uçak al yırt.
Yeah. Ona bile bin lira verilmez ama olsun.
Cidden ya. Kayıp bu oyun.
<laughs> İsterseniz videomuzun sonuna gelelim mi?
Bu en fazla beş liradır ya.
Videomuzun sonuna gelelim mi?
Tamam.
Çünkü videomuz sekiz dakika, hatta yirmi saniyeden daha az bir süre içinde dokuz dakika olacak. Söyle.
Ben bu kağıt uçağı attım ve geri gelmiyor bir seferlik.
Evet.
Bir de bin lira bu ne biçim şey ya?
Hadi gelin artık videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Diğerki videomuza kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.